Bunny Playz kanalına hoş geldiniz. Verdansk'ın gelmesiyle birlikte pusancıklar gerçekten çok çoğaldı. Yani sağıma soluma bakmadan hiçbir yere gidemiyorum. İlla ki bir tuvalette, duvarın arkasında, çöp konteynerinin arkasında, köşesinde, kamyonun içinde, balkonun içinde, her yerde pusan oyuncular var. Ben de elimden geldiğince bunlara karşı önlem almaya çalışıyorum. Bunlardan birincisi tabii ki de sabırlı olmak. Sabırlı bir şekilde oynuyoruz. Fakat böyle oynayan kişileri gördüğünüz zaman çok da sabırlı olamıyorsunuz. Direkt atağa geçiyorsunuz. Sonuçta o insanlara yatma pusma diyemezsin. Ben de elimden geldiğince çözüm arayışındayım. Bir önceki videomda Tracker perk'ü ile düşmanın kırmızısını sarı yapmıştım. Yani düşmana ateş ettiğimde daha belirgin oluyordu, daha gözükür oluyordu. Eğer termal dürbün kullanırsanız Verdansk haritasında kesinlikle pusancıklara karşı başarılı olabileceğinize söz veriyorum. Çünkü gerçekten her bir ağacın arkasında, çalının arkasında, kutunun arkasında pusan insanlar var, yatan insanlar var. Bu kişiler tabii ki de oyuna yeni başlamış olabilir. Fakat oyunun gidişatı açısından oyun hızlı bir oyun ya. Biz de onların önüne geçmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince onlardan hızlı oynuyoruz ki duran oyuncular bizi vurmasın diye. Dediğim gibi şu an böyle bir çözüm buldum. Termal dürbün Verdansk'ta çok iş yapıyor. İstediğiniz silahı AR, SMG hiç fark etmez takabilirsiniz. Yalnız termal dürbünün şöyle bir dezavantajı var. Camlara baktığınız zaman göstermiyor. O yüzden ilk önce camı kırmalısınız ve daha sonra bakmalısınız. Warzone hakkında merak ettiğiniz her şeyin videosu bu kanalda mevcut. Sizler için bu tarz bilgilendirici videolar yapıyorum. Çözüm videoları yapıyorum. Desteklemek isterseniz ve bu tarz videoları daha fazla görmek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ayrıyetten kanalın gönderiler kısmını takip etmenizi öneririm. Oradan kısa kısa bilgiler paylaşıyorum. Oyun hakkında hızlıca bir şeyler öğrenmek istiyorsanız da kanalın shorts videolarına bakmanızı öneririm. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bak geliyor bak. Bak alan dışından oynuyor. Güzel. Çok net. Çok net bak. Bu dürbün gerçekten çok net gösteriyor. Uf, çok tepti ya. Ya LMG'leri oynayamıyorum ya. Gerçekten. Güzel. Elde var 2. Uuu, AK 47 74. Bir de altın kilo. Harika. Gel. Lan.
Oh yeah, because you just know him as
Nasıl yani? Yatıyorsun birader. Ha?
me. Knew exactly where there was.
Nerede olduğumu tam olarak biliyordum mu dedi. Öyle bir şey dedi sanki. Bu adam tuvalete gitmiş. Ya vurmayayım mı yani? Vurmayayım mı buna? Kaçma lan. Gel. Oo, kutunun arkasına. Aa. Önce bunu vuralım. Tamam mı? Şimdi çıkar yukarıdan bizi vurur. Tamam. Gel yavrum. Güzel. Yatanı da vurduk. Uuu, HDR'ı varmış. Güzel.
Tu m'entends?
Ne diyorsun? Where are you?
You speak French?
No? Do you speak Turkish?
Ah, okay.
Hadi bakalım, araba da geliyor. Where are you?
In the house.
Which house? Where are you?
In the
My friend.
here.
Aha.
Here.
I'm coming. Don't run my friend, I'm coming.
Ha ha ha.
<laughs> At kafası seni. Hop. Ah. Nereden gördün lan beni? Yuh. Az kaldı.
Allah! Oo! Kaç kişi var lan? Ortada kalacağım ha. Vallahi ortada kalacağım.
Enemy UAV is online.
Yapma be. Yapma be birader ya. İyi bari geri döndük. <laughs> Ne Allah'ım ya. Şimdi bir loadout çekeceğim de. İlla ki pusan birisi vardır burada ya. Lan kaç kişiye karşı savaşıyorum ya. Oyuna karşı savaşıyorum ya. Vallahi billahi. Bak bak bak, ne dedim ben sana? Ne dedim ben sana? Gel buraya. Gel buraya. Beni izliyor abi. Beni izliyor bak. O kadar şey yaptım. Loadout çektim. Geldi vurmadı. Görüyor musun? O anı kolluyor yani. En böyle kolay anda vuracak beni. Şerromatik seni. Gel buraya. Gel. Aldım bir dudak fotosu. Gel. Gel buraya. Nasıl sürünerek geliyor bak, görüyor musun? Birader burada özel bir geçit mi var? Hepiniz buradan geliyorsunuz ya. Ha? Şuradan sağdan çıkmam lazım. Burada bir merdiven falan vardı sağ tarafta. Yok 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 yok. Orası çok tehlikeli, dur. Şurada bir yerde yukarı çıkma şeyi vardı önceden. Bilmiyorum hala duruyor mu? Buradaydı.
Hadi bakalım. Yukarıya çıkamadım. Normalde yukarıdan oynarım da. Eğer ghost yoksa solumda direkt alana giderim.
Moving here. You've got gas moving in.
Aşağıda mı? Biz gidelim babacığım. Biz gidelim. Safe mi orası? Güvenli mi? Aynen. Ucu güvenli. Güzel.
Enemy UAV is online.
Hatta zekamızı biraz daha konuşturalım. Heh. Şimdi alan buraya kapatacak ya. Olur da camdan yerim, bir şey olur. Evet, 4 kişi kaldık. 3 kişi kaldık. Sis atıldı orada. Ben de sis alayım, dur. <laughs> Ne olur ne olmaz birader. Açığa ben mi gideceğim, onlar mı gelecek? Ben bu arazide yalnız kıpkırmızıyım ha, bu karakterle. Direkt görüyorlardır ya. Allah be, ne dedim? Ne dedim? Dur, panik yaptım, dur. Ah! Yapma be! Vermeyeceğim birader, vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Kaçtır ikinci oluyorum, vermeyeceğim.
Closing in. Get to the new safe zone. Gas is closing in.
Ah! Teke tek. Gel. Gel. Gel yavrum. Aha. Onun gelmesi gerekiyor. Ben gitmek zorunda değilim. Ki gitmeyeceğim yani. Yakından çatışmaya girersem alır beni. Dur abi dur. Bir dakika. Geliyor. Ah.
Atlar mı lan?
Gas is moving in. New safe zone located.
Soluma verdi. Hiç siperim yok ya. Hiç siperim yok koşarsam. Bir duvardan atlarsa var ya, bitirdi beni. Nerede lan bu? Duydum. Şerefsizi görüyor musun? Nereden gitmiş? Vay şerefsiz vay. Vay şerefsiz, nasıl geçti lan oradan? <laughs> HDR loadout'umu güncelledim. Bir önceki videodakinden daha farklı oldu. Dürbünü açtığımda daha stabil bakabiliyorum. Yani dürbün çok fazla oynamıyor. AK'ye de, yani keleşe de termal dürbün taktım. Yakın orta mesafede gerçekten çok etkili. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz.